Değerli izleyenler, yine güzel bir besi programına hoş geldiniz. Bu hafta Mersin Mut'tayım. Mersin Mut'ta Soner Keven abimin işletmesine geldim.
Evet.
İşletmesine konuk oldum. Yaklaşık dokuz aydan beri birlikte çalışıyoruz. E, rota konsantre yemimizle, rota besi yemimizle bu danaların besleme rasyonlarını yapıyoruz. E, kendisine soracağız bakalım bugün memnun mu? E, bizim yemimizden, besleme rasyonlarımızdan memnun mu? Bunlarla ilgili güzel bir röportaj yapacağız. İnşallah siz de beğenirsiniz. E, kendisini can kulağıyla dinleyin. E, gerçekten tecrübeli bir besici ve bu işten iyi para kazanan bir besici. E, ben bu işten para kazanamıyorum veya bu işe yeni girecek olan yeni yatırımcılar bu programı can kulağıyla dinlesinler derim. Soner abi, selamünaleyküm.
Evet. Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür. Şimdi e, Soner abi öncelikle kendini bir tanıt.
Ben Mersin Mut ilçesinde besicilik yapıyorum.
Evet. Kaç seneden beri besi?
iki bin iki yılında başladım.
yirmi senedir.
yirmi senedir besicilik yapıyorum abi.
Evet. yirmi senedir besi hayvancılığı yapıyorsun.
Evet.
Ee, tabii bu son zamanlarda biliyorsun maliyetler biraz yükseldi.
Maliyetler bayağı bir yükseldi abi.
Evet. Daha önceden de fabrika yemleriyle bu besi hayvancılığını yapmaya çalışıyorduk.
Evet, ya, yaptık.
Sen de biz sekiz buçuk ay falan oldu, dokuz ay oldu tanışalı.
Evet. İşte ilk, ilk besilerimizi kesiyoruz yani.
Evet. Şu an ilk e, beslemeye başladığımız danaları kesime gönderiyoruz.
Ben bundan on yirmi gün önce kestik.
Bugün onlar ne geldi abi? E, karkas ağırlığı yirmi gün önce kesilenler.
Onlara ortalama dört yüz on bir geldi.
dört yüz on bir kilo geldi. E, randuman ne gelmişlerdi onda?
altmış beş.
altmış beş. Bugün kestirdiklerinde dört yüz beş geldi.
Bugün kestiğim dört yüz beş geldi.
Randumanı altmış beş geldi.
Bu, bu da altmış beş.
Zaten danaları da görüyorsunuz arkadaşlar. Dev gibi olmuşlar maşallah. E, dokuz ayda da iyi beslemişiz yani.
Aynen.
Şimdi gözle görünen köy kılavuz istemez derler.
Aynen, aynen, aynen.
Doğru mu? E, şimdi abi biz biliyorsun arpa ağırlıklı bir besi yapıyoruz.
Evet, arpa
Şimdi daha önceden besicilere arpa dediğin zaman besicilerin gözü korkuyordu.
arpa, arpa bağlanmasaydı biz başka yem kesinlikle düşünmüyoruz. Gene düşünmüyoruz da arpa pahalı da olsa ucuz da olsa biz bu yemden şaşmayacağız yani.
Aynen. Evet. Yani şu an ben sana bedava da versem herhalde fabrika yemi kullandıramam.
Kullandıramam.
Doğru mu?
Kullandıramam.
Şimdi ne gibi artısını gördün mesela?
A- abi biz dokuz ayda dört yüz kilo kestiriyoruz danamızı.
Evet.
Öbür yem ile artı dokuz, dokuz buçuk kilo yem ile kestiriyoruz.
Evet. dokuz buçuk kilo veriyorsunuz.
Evet. Biz önce e, ne yapıyorduk? on üç kilo e, kesik yemle arpa veriyorduk.
Evet. İkisi karışık on üç kilo.
Şu anda tahminim on kilo iki yüz gram, üç yüz gram besi.
Konsantre yemle birlikte.
Evet, besi sonu.
Şimdi e, demek ki sekiz buçuk kilo falan arpa yediriyorsun sen bu danaları şu an.
sekiz kilo yedi yüz gram.
sekiz kilo yedi yüz gram porsiyon ayarlamasıyla birlikte bir buçuk kiloya yakında konsantre yem veriyorsun.
Evet. Tabii.
Günlük.
Aynen.
Bu günlük verdiğimiz.
Günlük.
Bu kadar arpa verdiğinde bu hayvanlar nasıl ayakta duruyor abi? Bunların ölmesi lazım değil mi? Normal. Yani besicilerin söylediği bu değil mi?
Abi, abi o işte e, siz gari içine bu yemine katıyorsunuz.
<laughs> Ne koyuyorsanız da içine.
E, ne yapıyorsanız yediriyor yani.
Aynen. Tamponlayıcı malzemeler koyuyoruz. Arpayla iyi çalışan bir yem bu.
Evet.
Mısırla da çalışıyor. Arpayla iyi çalışan bir yem.
Yani birbirine uyum sağlıyor yani.
Evet. Birbirine uyum sağlıyor. O yüzden de arpa besisi Hem e, bir de porsiyon ayarlamayla gidiyoruz biliyorsun. Porsiyon ayarlama yapıyoruz.
Evet. Evet.
Hem besiden biraz daha erken sürede çıkartıyoruz.
Evet.
Hem güzel randıman alıyoruz. Güzel de karkas kilo aldırmış oluyoruz. Bir tık da maliyetimiz diğerlerinden daha düşük. Yani diğer besiden daha düşük.
Doğru. Ya tahminim e, aylık iki yüz elli üç yüz bin lira bir.
Aynen öyle. Peki para kazandırdım mı? Yani bu sefer kestiğin danalardan
Vallahi bu sene çok para kazandık abi ama yeni yeni olur ben bilmiyorum.
bu sene çok para kazandık.
<laughs> He. E, he.
Ee, değerli izleyenler, şimdi ben bu adama bunları söylettirmiyorum. Yani arka taraftan e, Kadir silah falan doğrultmuyor yani bize. Yani yalan yok. Ee,
Ya bu sene kazandık ama yeniye yem maliyetleri yüksek, çok aşırı yükseldi.
aynen.
Ne olur bilmem ben.
Şöyle diyebilir miyiz Soner abi?
Evet.
Şimdi bir dananın, şimdi aşağı yukarı sen ne kadar arpa yediğini öğrenmişsindir.
Evet.
Bir dana bizim besimizde sekiz dokuz ayda bir ton, bir ton yüz kilo kadar bir arpa tüketiyor.
Evet.
Arpasını alıp sezonda, yani besi başından besi sonuna kadar yetecek olan arpayı adam bir kenara koysa bizim besimizde nasıl para kazanır?
Evet. Kazanır abi.
Güzel para kazanır.
Evet. Biz bu işe başladığımızda arpa yüz otuz liraydı.
Evet.
Sizin yem de yüz otuz iki liraydı.
yüz otuz iki liraydı.
Evet. Başladık. Biz e, yemimizi zaten şeyden hasat zamanı tamamını alıyoruz işte. Yonca aldık, samanımızı aldık. Yani tamamını alıyoruz biz.
Tamamını sezonda alıyorsunuz.
Dana, danamız yüz olacağını elli olsun.
Evet.
Biz yemi peşin paramızı alıyoruz.
Ben bunun hesabını yaptım abi. Yani zamanında, sezonunda aldığın zaman en az yüzde kırk kardan da, yani karın daha da fazlalaşıyor.
Evet. Tabii. Aynen öyle.
Yani bu sene mesela dana başına şöyle ortalamaya koyduğun zaman ne kazanmışsındır dana başı? Söyle abi söyle, çekinme. Şey, e, Yunus abi söyledi. Yunus abi dedi ki on altı bin beş yüz lira para kazandım dana başı dedi.
Ya onu da ve biz de kazandık da ama şu anda ne kazanırız bilmiyorum.
Evet. Allah büyük.
<laughs>
Gene kazanacağız. Yani bir şeyler kazanacağız.
İnşallah devletimiz yardımcı olur da arpa, arpamızı verirse.
O kesin. Aynen. T M O'nun a-, vermiş olduğu arpa bizi çok rahatlatmadı bu sene.
He. Ma çok rahatladık ama maliyetler çok aşırı yükseldi abi.
Evet. Bu sene çok yükseldi.
Çok yükseldi.
Dana fiyatları yükseldi.
Evet.
Yem fiyatları, arpa fiyatları hepsi yükseldi.
Şu traktör aylık aylık bin beş yüz lira yakardı. Şimdi üç bin lira yakıyor.
Aynen. Mazot girdileri yükseldi.
Evet.
Elektrik girdileri yükseldi.
Aynen her şey yükseldi.
Ama ben şöyle söylüyorum. Yani bunların yükselmesiyle, e, tabii dana karkas kesim fiyatları da yükseliyor azar azar.
Evet.
E, bu sefer de tüketiciler zorlanıyor. Yani tüketici de et yiyemiyoruz diyor.
Ama şu anda şu anda Cengiz abi şu anda e, maliyet yüz liranın üzerinde.
Yani yapacak bir şeyimiz yok bizim. Şu an değil mi?
Evet.
Geçen seneye baktığımızda otuz otuz beş liralardan bahsediyorduk bir dananın maliyetini.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Yani günlük maliyetini.
Yani elli lira e, bundan üç ay önce dört ay önce elli lira maliyeti var, elli iki lira maliyeti var deniyor.
Bu sene mesela biraz daha yüksek. Peki bir şey soracağım abi sana. Ee, konsantre yem yedirmiş olsaydın bu paraları kazanabilir miydin?
Konsantre Ne yem yedirdiğimizden kazanıyoruz abi.
Yok, e, normal e, besi yemi kullanmış olsaydın.
Normal abi e, normal <clears throat> besiye mi yedirdiğimiz zaman zaten biz on iki on üç ayda çıkıyor.
Yani normal fabrika yemi kullanmış olsaydın. Evet.
Artı on iki kilo on üç kilo yem yedir.
Orada üç dört ay bir kere zamanın zaman zaman var.
Tabii.
Bakın burayı iyi dinleyin.
Evet.
Şimdi normal fabrika yemleriyle e, on üç ayda on dört ayda çıkan danaları biz dokuz ayda çıkartıyoruz. Yani buradan en az üç dört ay bir kere bir karınız var.
Aynen. Yunus bana dedi, Yunus bana dedi böyle böyle bir rota yem var dedi.
Hem işçilikten hem yemden.
Balıkesir'de dedi. Bunu dedi. Ben ta takip ediyorum dedi.
Hayvanlara altı yüz gram veriyorlarmış günlük. Şu kadar veriyorlarmış değil mi?
dört yüz ya Yunus bırak dedim ya dört yüz gram ulan beş olur.
Dana beslenir mi değil mi?
<laughs> E, ortalama dedi bir buçuk kilo veriliyordu.
He?
İşte bir kilo veriliyor dedi. dört yüz ile başlıyoruz, bir, bir buçuk kilo da bitiriyoruz dedi.
Aynen öyle.
Dedi, ben inanmadım, yalan değil.
Daha sonra bir deneyelim dediniz.
Yani bir, bir karar verdik e, başkanla, Hıdır Kar'la, Yunus Özren'le.
Evet.
İşte üçümüz devam ediyoruz. Şu anda da buradan da talepler olacak Allah'ın izniyle.
E, üçünüzü de bakıyorum şimdi e, kazançlarınız iyi. Yani memnunsunuz.
Evet.
Herhangi bir şikayetimiz de yok.
Yok.
E, o yüzden doğru yoldayız. Bir de tabii yapmış olduğumuz rasyonlar da var.
Evet.
Şimdi burada kullanmış olduğumuz yemi mucizevi bir yem gibi algılamasın arkadaşlar. Yemimiz gerçekten Türkiye şartlarında çok iyi bir yem.
İyi ya.
E, otuz sekiz çeşit ham maddeden oluşan yüksek enerji, yüksek proteine sahip bir yem. Yalnız burada yapmış olduğumuz rasyonlar var. Bir de beside e, yapmış olduğumuz bazı uygulamalar var. Porsiyon ayarlama gibi.
Evet.
Mesela bizim besimizde danamızın önü hiç boş kalmaz.
Hiç hoş kalmadı.
Sabah saat sekizde yemliyorsun, akşam saat sekizde yemliyorsun.
İşte bu saat, şimdi saat dört misal bitiyor şimdi.
O arada aynen. Aynen öyle.
Az sonra, he, bir buçuk saat sonra,
Azalmış. Bu normal zaten. Bu olması gereken. Bizim istediğimiz bu.
az sonra yenisi verilecek abi.
Şimdi bunları da size öğretiyoruz. Yani aynı zamanda bunları söylüyoruz. Sürekli bir e, irtibat halinde oluyoruz. Aynı zamanda bir grubumuz var.
Aynen.
Bu grupta herkes birbirinin kestiği malları, yapmış olduğu rasyonları görüyor. Doğru mu?
Görüyor, görüyor.
E, kim ne kadar kilo aldırmış, kestirdiğinde ne kadar karkas gelmiş bunları da görüyoruz. Yani bütün hepimiz bir aradayız, bir aile gibi.
Doğru.
Gizlimiz saklımız yok.
Aynen öyle.
Kötüyse de herkes görsün istiyoruz. İyiyse de herkes görsün istiyoruz.
İyi tabii. Herkes görsün. Abi ben para kazanmasam, ben para kazanmasam sen bana para kazanıyor dediremezsin.
Sen bir senedir o grubun içerisindesin. Dediremem. Bir senedir bu grubun içerisindesin. Memnun olmayan adam gördün mü? Yani oraya yazan ben memnun değilim diyen adam gördün mü?
Görmedim. Ben, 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 ben okuyorum, takip ediyorum, hiç görmedim.
Yazıları okuyorsun, takip ediyorsun. Herkes birbirinin yazdığını görüyor zaten.
Görüyor tabii.
Birbirinizle de konuşuyorsunuz.
Konuşuyor.
Aynen. Abi danalar çok güzel maşallah. Güzel kilo almışlar. Ee, bugün kestirdiklerinde yüzde altmış beş randıman gelmiş. dört yüz beş kilo mu dedim?
Evet. Ortalama dört yüz beş.
dört yüz beş. Bunlar biraz daha ağır yalnız sana söyleyeyim.
Öyle mi?
Aynen. Bunlar biraz daha e, kiloda iyiler. E, bunlar da herhalde on on beş güne kadar kesilecek galiba.
Evet. Et fiyatları artarsa on beş bin artar.
İnşallah. Bir sekiz on lira gibi bir artacak bir söylentisi var.
İnşallah.
Ee, inşallah biraz daha artar. Biraz daha kazancımız bol olur.
İnşallah.
Bu sene de ben şöyle tahmin ediyorum abi. Ee, tamam dana fiyatları da arttı. Mesela en son ben danayı sana kaç paraya verdiydim üç ay önce? Hatırlıyor musun?
yedi bin sekiz yüz.
yedi bin sekiz yüz. Eyvah.
<laughs> yedi bin sekiz yüz. yedi bin sekiz yüz de şimdi yemin, vallahi yüz kiloluğu alamıyorsun.
Uza, uzağa. Doğru.
Yani yüz kiloluğu bile alamıyorsun. Öyle söyleyeyim sana.
Aynen öyle.
Bak üç ay önce yedi bin sekiz yüz liradan dana da aldılar benden. Onlar da güzel olmuş o danalar.
Gördün değil mi onu?
Aynen. Şimdi arkadaşlar on iki on üçlerden bahsediyoruz. Yani ufak danalardan on iki on üçlerden bahsediyoruz. Ha bunun yanında sadece dana fiyatı mı arttı? Kesim fiyatı da arttı ama yani keşke artmasaydı.
Her şey. Evet. Keşke artmasaydı.
Bunların hiçbiri yükselmeseydi.
Bir de şu var abi. Ee, keşke her şey o et otuz milyon olsaydı.
Aynen. Herkes yese rahat rahat fazla fazla.
E, ye, ye, yem, yemde seksen milyon olsaydı.
Aynen. Yem de seksen lira olsun.
Ama biz, bizim maliyetimiz yükseliyor, bizim kazancımız yine aynı.
Aynen öyle.
Miktarı artıyor ama kazancı aynı.
Evet. Allah bin bereket versin diyelim.
He. Doğru.
Ee, biz güzel para kazanıyoruz ya. Yani rota yem kullanıcıları olarak, e, rota yemle besi yapanlar olarak biz diğer besicilerden e, gerçekten en az beş gömlek daha üstünüz yani.
Evet. Biz kazan aynen kazandık, kazandık abi.
Onu sana söyleyeyim. Sen şimdi diğer arkadaşları da görüyorsundur. Normal fabrika yemiyle, fenli yemle besi yapanları.
Görüyor.
Onların kazandığı parayla senin kazandığın parayı karşılaştırıyorsundur zaten.
Abi onlar kalmadı zaten, bitti onlar.
Bitti.
He.
Yavaş yavaş kapatıyorlar hepsi.
Kapatıyorlar.
Aynen. Bizim amacımız da şu abi. Yani senin gibi abilerimize e,
Yani bu işlerde kendini geliştirmezsen ya bir arayış içinde olmazsan bu iş bitmiştir abi.
yeniliklere açık olacak. Bitti.
Evet.
E şimdi bu kadar şey yapmışsın, buraya para harcamışsın, bir ahır yapmışsın.
Ha, aynen öyle.
Anladın mı? Yani şimdi bunu bırakmak da iyi bir şey değil. Yani bunu çöpe atmak da, aynen bunu bırakmak da iyi bir şey değil.
Bırakamayız abi. Ne, ne yapacağız?
O yüzden Soner abinin de dediği gibi mutlaka yeniliklere açık olun. Bir deneyin ya. Denemekten zarar çıkmaz.
He, deneyin tabii canım.
Doğru mu?
Bir yıl dene, ol, olmuyorsa geç öbürüne.
Aynen. Aynen öyle. Ya bir yıla da gerek yok. İki ay bir dene şu yemi.
Evet. İki ay dene.
İki ayda aldırdığın canlı ağırlık, yani ortalama aldırmış olduğun canlı ağırlıkla bir önceki fenli yemlerde kullanmış olduğun canlı ağırlıkları bir karşılaştır.
Evet.
Şimdi biz konsantre yem satıyoruz da bizde fenli yem de var. Yani bizim fenli yemimiz de var. Rota'nın fenli yemi de var. Normal pelet yemleri.
Evet.
Benim ağzımdan sen hiç bugüne kadar grupta veya herhangi bir yerde bizim fenli yemimiz var, pelet yemimiz var dediğimi duydun mu?
Duymadım abi.
Aynen. E ben tavsiye etmiyorum.
Hiç duymadım.
Ben konsantre yemi tavsiye ediyorum. E bununla niye? Daha erken besiden çıkartıyoruz. Daha çok kilo aldırıyoruz.
Aynen öyle.
E, para kazandırıyor. Yani bize çok güzel paralar kazandırıyor. O yüzden siz de mutlaka deneyin derim. Yani şu videonun altında geçen telefon numaralarını bir arayın. Hem bizden ücretsiz rasyon alıyorsunuz. Her iki ayda bir rasyonları biz yapıyoruz.
Evet. Doğru.
Ee, size bu işin inceliklerini öğretiyoruz. Kullanmanız gereken aşıları, iğneleri, ilaçları. Bunları size söylüyoruz. Zaten bunları grupta da herkes birbiriyle paylaşabiliyor.
Doğru.
Yani bir grubumuz var. Düşünün. beş yüz kişisiniz. Hepiniz aynı gruptasınız. Hepiniz birbirinizin yazdığını, çizdiğini orada okuyorsunuz.
Okey.
Yani bu şekilde yapıyoruz biz işimizi. Daha ne diyebilirim ki yani ben?
Doğru.
Şimdi e, aynen bunu hiçbir yemci yapamaz abi.
Sen elinden geleni yapıyorsun. Yapamam.
Saatli bomba gibi bir yer düşünün yani. Birisi orada bir şey yazsa doğru mu?
Aynen öyle.
Senin adın kötülenir. E, senin e, satmış olduğun mal kötülenir ama biz ürünümüze vermiş olduğumuz hizmete güveniyoruz.
Aynen öyle.
O yüzden bütün müşterilerimiz bir arada. Mutlaka bunu deneyin. Yani Soner abi bence gayet mutlu, memnun.
Ben memnunum abi.
Değilsen söyle abi bak.
Yo yo memnunum abi.
Ya buraya hani misafir geldim diye beni kırmak istemiyorum falan filan olmasın.
İşte mem mem memnun olup olmadığımız burada belli abi.
Şuna bir bakar mısın? Şöyle. Şunlara bak. Şöyle sırtlara bir bak. Adam yumurta koyuyor. Bunun üstüne yumurta koymaya gerek yok ki. Bunun üstüne büyük şey koy. Ee, top koy istiyorsan en büyüklerinden. O bile durur yani maşallah. Maşallah olmuş yani. Semirmiş yani hayvan. Güzel. sekiz kilo besi sonuna kadar sekiz sekiz buçuk kiloya, dokuz kiloya kadar çıkıyoruz arpayı.
Evet.
iki yüz kiloluk bir danada bir kilo sekiz yüz gram arpa veriyoruz. Ondan başlıyoruz.
Evet.
altı yüz gram da rota yem veriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Her iki ayda bir e, arpanın rakamı da artıyor. Mesela iki kilo iki yüze çıkıyor. İşte rota yem yüz gram artıyor. Her iki ayda bir yüz gram rota yem artıyor.
Aynen.
Arpa da biraz yükseliyor. Yani aynen öyle.
Orta, ortalama bir kilo rota veriyor.
Yani bizim buradaki ana maddemiz rotayla arpa.
Aynen öyle.
Bir de yonca. Yani yonca da e, bizim için çok önemli. Çünkü niye? Hayvanları boylandırmamız lazım. Bu, bunları önce bir boylandıracağız ki daha sonra semirteceğiz. Yani bize ne lazım? Protein. Protein de bizim en çok ne de var? En uygun alabildiğimiz yonca. Gerçi o da pahalandı artık da. Değil mi?
Evet. Her şey pahalı abi.
dört lira mı oldu nakliye dahil? dört liraya mal oluyor.
Nak nakliye dahil üç bin sekiz yüz var.
üç bin sekiz yüze falan mal oluyor herhalde. bin iki yüz elli liraydı geçen sene.
Abi başka yerlerde e, saman üç bin liraymış.
Aynen. Samanın balyası elli beş lira bizde. Balyası elli beş lira.
Ne kadar geldi?
Saman balyası. Yani ee, aşağı yukarı o da aynı paraya geliyor işte. üç liraya falan geliyor. üç liraya geliyor yani.
Biz, biz bin dokuz yüz lira aldık abi saman.
bin dokuz yüz liradan yerine yığmış. Bu sene yeter sana o. Fazla bile yeter gibi gelir ya.
Yetmez. Bir tır daha alacağım. Bir tır daha alacağım.
Alacaksın mı? Çok fazla saman gitmiyor ama bizde biliyorsun.
Yetmiyor da abi. Ta, tedarikli başa karşılık.
Gerçi hayvan sayı da çoğalmış.
<laughs>
Öbür tarafta genç hayvanlar da var. Ee, bunlar yukarıda da var değil mi?
Yo yirmi beş tane de yukarıda var. Tabii.
Aynen. Ee, bunlar kesilince bunların yerine de gelecek şimdi.
Tabii. Bunların yerine.
Aynen. Bunların yerine de güzel danalar koyarız buraya inşallah. Önce bize biraz yonca lazım. Canlı üç yüz elli dört yüze kadar. Niye?
Yoncamız, yoncamız orada.
Protein. Evet, yonca çok güzel.
Evet.
Protein hayvanı boylandırır. Ondan sonra da bize nişasta lazım. Yani enerji.
Aynen.
O da nedir? Arpa. Arpa da ne yapar? Hayvanı semirtir. Randuman verir. Etini güzelleştirir. Et nasıl abi? Et nasıl çıkıyor eti?
Et, eti çok güzel abi.
Beğeniyorlar mı eti?
Et beğeniyorlar.
Soner abi, e, güzel bir söyleşi oldu. İnşallah arkadaşlar da seni dinler. Son olarak söylemek istediğim bir şey var.
Kendileri bilir abi. Dinlerseler kazanırlar.
İnşallah.
<laughs> He.
İnşallah dinlerler. Dinlerlerse de kazanırlar.
Aynen, dinlerse kazanır.
Ee,
Zaten bu işlerde kendini geliştirmezsen abi bu iş olmaz olur.
yürümez bu iş.
Abi adam köyde e, yani mala bakmıyor iki yaşına kadar.
Evet.
E, danayı besliyor. Dana iki yüz otuz kilo geliyor. Bu, bu suyla saman yese zarar eder. Bırak yemi yani.
Aynen. Her türlü zarar.
Evet. Yani bu işlerde kendini geliştirmezsen bu işler olmaz oldu abi. Evet. Biz arayış içindeyiz. Devamlı arayış içindeyiz. Seni bulduk. Şu anda da memnunum.
Başkan, başkan diyor ki ben e, kesinlikle bırakmam seni diyor.
Evet.
Tam bırakacağım zaman, besiyi bırakacağım zaman denk geldin diyor.
Aynen öyle.
Aynen. Tam bırakacağım zaman.
Biz geçen yıl misal düşünüyorduk bu yem fiyatlarıyla bu iş nasıl olacak yani.
Ne yapacağız diyor değil mi? Evet.
Şimdi dediğim gibi arpa bolarsa biz bu işte çok para kazanırız.
Onu bir daha söyle şöyle.
<laughs> Arpa bolarsa bu iş bize çok para kazandırır.
Arpa. Evet. Kazandırır.
Evet.
Gerçekten çok para kazandırır. Ee,
Ama arpa biraz sıkıntı. İnşallah ileriki yıllarda.
şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi e, Soner abi de biliyor. Bundan dört beş ay önce altı yedi bin lira para kazanan müşterilerim cırlıyordu grupta. Farkında mısın?
Doğru, doğru.
Bu rakamları hiç göremeyen besiciler var.
Evet.
En düşük yani en kötü adam danayı alırken pahalı almış.
Evet.
Hayvan başı o zaman iki bin lira pahalıya almış. Hatırlıyor musun?
Evet.
Gruptaki arkadaşı. Ee, yoncayı Soner abi bin iki yüz elliden almış. O iki bin beş yüzden almış geçen sene.
Aynen.
Arpayı Soner abi iki liradan almış. O dört buçuk liradan almış. Her şeyi pahalı, aynen her şeyi pahalı pahalı almış.
Ondan sonra para kazan.
Yine de altı bin lira para kazandırmışız. Dana başına yedi ayda, yedi ayda bakın yedi ayda memnun değil. Böyle arkadaşları fenli yeme davet etmek lazım. Yani biraz da onunla çalıştırmak lazım ki e, bizim değerimizi daha iyi bilsinler.
Aynen. Abi dana yirmi yapacaksın, on yapacak, yemin alacak, yemin alacak abi.
Aynen öyle. Yemin alacaksın. Bir senelik yemin alacaksın, kenara koyacaksın.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bu işin püf noktası bu.
Yemini almazsan kışın e, sizin söylediğiniz gibi bin iki yüz liraya yonca varken iki buçuğa alırsan ne olur iki katına abi ben mecburen az kazanırım.
Aynen. Abi yüzde kırk, ben bunun hesabını yaptım.
Evet.
Yüzde kırk, yüzde elli kardan zarar ediyor. Onu söyleyeyim yani.
Aynen.
Kardan zarar ediyor. Yani bizim sistem.
Ya biz de uğraşıyoruz abi, gece gündüz burada uğraşıyoruz. Yani başka bizim bir yaptığımız işimiz yok.
Başka işimiz yok.
Ee, bayramımız yok. Tatilimiz yok. Mecbur.
Hafta sonumuz yok.
Hafta sonumuz yok. yirmi dört saat buradayız yani.
Aynen. Gece bile geliyoruz.
Gece on ikide bile geliriz.
Kontrol ediyoruz. Aynen. Kontrole geliyor değil mi?
Kesinlikle kontrol
Gerçi hayvanların rahatı iyi.
İyi.
Maşallah. Ee, demin yatıyorlardı. Biz kaldırdık bunları arkadaşlar. Demin yatıyorlardı. Gayet de güzel. Ee, pek atlama zıplama da yok abi. Ee, çok fazla öyle atlama zıplama da yok.
Yok. Yani arpa yerse çok atlama olur diyorlar ama olmuyor.
Evet. Rota yemin içerisine koymuş olduğumuz bazı malzemeler var. Bunlar biraz olsun dizginliyor.
Evet.
Ee, şimdi şunu da söyleyelim. Bazı arkadaşlar bazı internet sitelerinde bu atlamayı zıplamayı kesen ilaçlar satılıyor.
Evet, satıyorlar.
Ee, evet, bunlar biraz tehlikeli. Bunları ben tavsiye etmiyorum. Çünkü şöyle, eskiden biliyorsun bu danaların e, taşaklarını sıkarlardı, vururlardı.
Evet. Evet.
Öküz olsun diye. O saatten sonra biliyorsun o dana ne boya gider, ne kiloya gider.
Büyümedi.
Kilo da almazdı.
Aynen.
Bu kullanılan ilaçlar da bunlara benziyor. Hayvanların damarlarını büzüştürüyor, kan dolaşımını yavaşlatıyor, sindirimi de yavaşlatıyor.
Aynen.
Yani yemden yararlanmalarını e, yavaşlatıyor. Hatta bazıları diyor ki bunları satmak için yemden yararlanmalarını arttırıyor diyor.
Biz onu yedir, biz onu yedirdik, biz onu yedirdik.
Kilo da çok fark eder. Bak ben sana gelmedi değil mi?
Kilo, kilo gelmedi abi.
Hah. Kilo da çok fark eder. Yani
dört yüz kilo koyduğumuzdan üç yüz yetmiş kilo geldi.
ya gördün mü? Ben bunu söylüyorum da sanki hani ee, satmalarını, almalarını istemiyormuş gibi değil. O doğrusu bu. Yani siz aylık otuz kilo aldırıyorsanız onu yedirdiğiniz zaman, onu kullandırdığınızda inanın aylık on beş yirmiyi zor aldırırsınız.
Aynen öyle.
Hayvanların damarlarını büzer. Büzdükten sonra da bu hayvanlar kilo almamaya başlar. Buna inanın. Bunları kullanmayın. Burada önemli olan, siz bu atlama zıplamayı kesmek istiyorsanız hayvanların önünü dolu tutacaksınız. Boş kalmayacak. Yani hayvanlar bir şeyle sürekli ilgilenecek, doğru mu?
Aynen öyle.
Bir de güzel bir konsantre yeminiz de varsa, rota konsantre yemi. Gerisine gerek yok. <clears throat> Abi teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Ee, programımızı burada bitirelim. İnşallah faydalı da olmuştur.
İnşallah olmuştur yani.
Önümüzdeki günlerde yine böyle güzel bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşça kalın.
İnşallah.